Videolarıma yorum yapan, beğenen, paylaşan herkese teşekkürler değerli kankiler.
Evet. Benim videonun olayı şuydu arkadaşlar, bilmeyenler için. Şimdi burası bizim Ayvalık Cunda Adası. Yazlığımız burada bizim. Ee, ben de e, canım sıkıldı, babamın bisikletini çaldıydım o gün. Annem falan evdeydi, babam yoktu. Gittim çaldım. on kilometre falan yol gidecek şeyi var içinde. Neyse, elektrikli işte, böyle saatte yirmi ile gidiyor. Zaten göreceksiniz şimdi hızını falan. Şimdi ben buraya bir kamera koymuştum. Benim cep telefonunu koydum. Galaxy A beş var ya, onu buraya koydum taşın arasına. Fakat iki yüz metre öteye gittim. Şimdi motoru kaldıracağımı zannediyorum, tamam mı? Size şov yapacağım, mallık yapacağım falan. Buradan böyle gelirken. Fakat o sırada yanımdan bir tane araba geçti. Araba geçince tabii aramızda iki yüz metre var. Araba saatte elli ile altmış ile gidiyor. Ben gidiyorum yirmi ile. Benim telefonu gördüler. Ben çalacaklar sandım. Panik yaptım birden. Bağırıyorum arkadan. Abi ne yapıyorsun? Diye. <laughs> Sonra Sonra da araba şimdi bak duruyor yanında. Bak şimdi bak. Gördüler şu an. Bunlar gördüler şu an. Ben de şu tozun arkasındayım şu an. Koşturuyorum oradan. on B C T doksan dokuz. Abi iniyor şimdi içinden. Bak benim telefona bakıyor. Bu ne lan diyor. Şimdi bakıyorlar. Bomba mı lan o? Telefon koymuş biri lan diyor. Yolun kenarına diyor. Kim lan bu manyak diyor. Bak bak. Düşünüyorlar şimdi. Lan diyor çıksam mı çıkmasam mı diyor. Hay Allah diyor. Belki de tuzak falan mı lan diyorlar şimdi. İniyor şimdi bakıyor, tamam mı? Ben şu an bağırıyorum arkadan. Abi ne yapıyorsun? <laughs> Ya bak ben bağırıyorum, sizin mi diyor. Sizin mi? Tamam diyor kanka diyor, bizdensin diyor Allah'tan. Vallahi göte geliyorduk ha, gidiyordu telefon. Ben de o sırada tabii hayaller içindeyim. O yüzden iki yüz metre geri gittim. Zannettim ki motor hani daha hızlı gider de hani önünü kaldırır falan. Amına kadar motoru saatte on beşte gidiyor zaten, en hızlısı yirmi. yirmi ile ben yürüyorum amına. Gidiyorlar şimdi, neyse götü kurtardık biz, tamam mı? Şimdi ben geliyorum bak. Benim hıza bak. Ve ben zannediyorum ki herifler motoru aldı. Benim şeyi görmüyorum, telefonu görmüyorum, heriflerin peşinden gidiyorum. Ama hıza bak. Bu maksimum hız. <laughs> Bak bak gidiyor. Amına koyayım, sanki sik yapacağım, herifler beş kişi arabada sikecekler adamı. <laughs> Telefonu heyecandan fark edemiyorum. Orada zannediyorum ki telefon daha geride, daha ileride. üç yüz metre falan gitmişim. Kafa kalmamış ki sikilmiş durumdayım. Ne bileyim oğlum. Ondan sonra geliyor böyle saatte yirmi ile bu maksimum hız. Amına koyayım, ben de zaten yüz yirmi kilo. <laughs> Ondan sonra neyse. Neyse fark ettim birazdan falan böyle, ha dedim oradaymış dedim. Ah, neyse işte.
Ah, telefonu alırkenki tipe bak. Ananı sikeyim, bir daha bu motoru kullanırsam orası çocuğun bakışı atıyorum orada. <laughs>